İyi akşamlar sayın seyirciler. Yine bir program, yine çok güzel bir konuğumuz, çok başarılı bir konuğumuzla birlikteyiz. Bu akşamki konuğumuz GİKAD üyesi ve Tunalı İnşaat Direktörlerinden Sayın Ceyda Tunalı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın? İyiyiz, siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim.
Bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ne demek? Seni kıracak değildim. Yani şimdi sizi bizi konuşamayacağım ama <laughs> seni kıracak değildim. Tabii tanışıyoruz da.
Evet.
Alev Hanımcığım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Burada olmaktan mutluyum ben de.
Teşekkür ederim, sağ olun. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Yani ben şahsen tanıyorum. <laughs> Ama seyircilerimize birazcık kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. 77 doğumluyum. İki çocuk annesiyim.
Maşallah.
Hala evliyim. <laughs> Çok şükür. Şu anda çocuklarımdan işte biri 19 yaşında, üniversite 2. Diğeri de bu sene lise son oğlum.
Oğlumuz büyüyor.
Her ne kadar çalışmakla ilgili çok şey olmasa da <laughs> bu sene son, inşallah üniversiteye gidecek.
İnşallah.
Önümüzdeki sene. İşle yoğunum. İşle haşır neşirim. Sürekli işteyim, sürekli evdeyim.
İnşaat sektörü sizin esas işiniz.
Aynen.
Aile şirketi.
Aynen.
İnşaat sektöründe kadın olmak başlı başına zaten bir sanırım bir challenge, yani bir...
Yani şimdi aslında şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, aslında aile şirketinde olmak zor bir şey, zor bir oluşum bizim memlekette özellikle. Ama onun haricinde mesela şey diyorlar işte inşaata gidersen işte orada çalışanlarla falan hani sen kadınsın nasıldır? Vallahi bir şey söyleyeyim size, gerçekten inanılmaz kibardır oradaki herkes. Onu diyebilirim size. Kadın olduğunuz için tam aksine daha da şeydirler böyle, daha da kibar.
Artı avantaj.
Evet, kesinlikle artı avantajdır. Hani dezavantaj değildir, onu söyleyebilirim. Beyaz yaka olayında daha, yani ofiste daha dezavantajdır kadın olmanız. Aslında şeyde inşaata baktığınızda çok dezavantaj değil. Dediğim gibi tam aksine daha yardım edici, daha şeydirler size karşı, daha kibardırlar. Ama ofiste tabii ki belli başlı zorlukları var. Özellikle teknik açıdan çok bilgili değilseniz mesela o açıdan bir zorluğu var. Çünkü işte sen kadınsın. Hani yani
anlaman sen.
<laughs> Anlayabilir miyim bunu acaba gibisinden oralarda sıkıntıları var. Ama dediğim gibi Yani aile şirketi olmasıdır en büyük zorluğu. Onun haricinde ben özellikle Kıbrıs için konuşursam, çünkü yaşadığımız memleket bu, coğrafyamız bu.
Evet, evet.
Ben burada kadının çok da geri itildiğini düşünmüyorum.
Yok aslında değil.
Yani özellikle Kıbrıs'ta ben kadınların diğer memleketlerde mutlaka vardır tabii ki, yani istisnalar kaideyi bozmaz. Hani ezilen, şey yapan mutlaka kadın vardır ama yani Kıbrıs'ta özellikle kadının kadın olduğu için çok hani geri itildiğini, işlerde farklı statüye konulduğunu düşünmüyorum Kıbrıs için.
Gender discrimination yok aslında.
Bana öyle, ben yani burası için konuştuğumuzda bence yoktur gibi geliyor bana.
Evet.
Yani burada her kadın yapmak isterse bir şey ve kafasına koyarsa, tabii ki ambargoların haricinde diyorum ben, yani memleket içindeki yaşayıştan bahsediyorum. İstediği her şeyi yapabilir. Yapmak istediği, aklına taktığı her şeyi ada içinde yapabilir.
Evet, çevrenin de yani köstek değil aslında, destek olduğu.
Yani
Şimdi kadından yola çıktık. İsterseniz GİKAD'dan birazcık bahsedelim. GİKAD'da evet kadınlarımız istediğini yapabilir ama bir de bir kurum eşliğinde ya da bir kurumsal çatı altında beraber harmoni içinde bir şeyler yapmak daha da değerli olduğu için siz de üyesi olduğunuz GİKAD Girişimci Kadınlar Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği kuruldu ve geçmişte de kadın dernekleri vardı bildiğim kadarıyla.
tabii ki. Evet. Evet, ben de bir tanesinde üyeydim mesela. Hatta annemle birlikte üyeydik.
Hı hı, hı hı.
O da çok güzeldi. Çok güzel yani ablalarım var orada. Abla diyeceğim ablalarım, arkadaşlarım var.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Hala daha var. GİKAD biraz daha
Bir tık farklı anladığım kadarıyla.
evet bir tık farklı. Şöyle bir tık farklı. Sosyal açıdan ve toplumdaki kadınlar açısından biraz daha aktif bir
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
kadın derneği GİKAD.
Hı hı, hı hı.
Yani diğeri de aktifti ama şu anda nasıl söyleyebilirim size? Mesela hani derler ya, çok gezen mi bilir yoksa çok okuyan mı?
Hı hı, hı hı, hı hı.
GİKAD'da ki bütün kadınlar sürekli hayatın her alanında, yurt dışında da aktif olmalarından dolayı oralardan topladıkları ve kendi aralarında ürettikleriyle aslında oldukça aktif bir dernek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani kooperatifi mesela GİKA Koop'u biliyorsunuz, açılması bence çok güzel bir şey.
Hı hı. Hı hı, hı hı. İstasyonun.
İstasyon bence çok harika bir olaydı. Ne açıdan güzeldir istasyon? Aynı zamanda yani köyde, şehre ulaşamayan, kendi ürettiğini pazarlayamayan kadınlar açısından bence çok güzel bir şey.
Evet. Evet.
Yani
Burada bugün çok enteresan, hep böyle program günlerinde ben enteresan şeylerle karşılaşıyorum. Bir yerde Ben çıkarken bir kadın geldi. Köylerimizden birisinden.
Hı hı.
Elinde çok güzel bir orkide, bildiğimiz orkide. Ben canlı zannettim. Keşke daha önce aklıma gelse ve yönetmene verseydim. Hiç bu konuya girmeyecektim. Aslında sizin söylediğinizde hani doğaçlama gelişti olay. Aman dedim ne güzel. Biz dedi köyde dedi okulda yapıyoruz. Yani köyde bir evet okul.
Hmm. Yani plastik şey, yani kendi elleriyle yaptıkları bir şey, canlı değil.
Evet, kendi elleriyle yaptıkları bir şey. Bilahare sana resmi gösterebilirim. Ama çok canlı.
Hmm. Çok güzel. Şimdi orkide de yani bayağı pahalandı mesela. Yani öldürme korkusuyla bakarız hepimiz.
Aynen öyle. <laughs>
Onun için bunlardan alıp koyabiliriz.
Aynen öyle yani hani böyle işte fiyat bilmiyorum ama hani diyelim ki 500 liralık canlı bir orkide gibi duruyordu.
Süper.
Sağ olsun Yeşim Hanım'ı aradım hemen. Ve köyde yapıyorlarmış yani boş zamanlarını değerlendiriyorlarmış. Benim çıktığım yere de hediye olarak getirdi.
Aman ne güzel.
Evet, işte yapıyoruz, hediye ediyoruz dedi kadın.
Hemen alsaydın telefonunu, söyleyelim İçim Hanım'a.
Hanımefendi. Telefonunu aldım. Yeşim Hanım'la da konuştum hemen orada ve onları irtibatlaştırdım ve istasyona geleceğim. Dedim ki GİKAT var, GİKAKOP var, istasyon var. Siz dedim bu yaptıklarınızı gelip istasyonda hani işte irtibata geçip yetkililerle orada sergileyebilirsiniz. Yani orada satılabilir.
Hı hı. Tabii.
Yani gerçekten çok önemli istasyonun orada var olması.
Tabii.
İşte mesela
Şeye yardımcıdır Alev. Yani atıyorum sen bunu üretirsin ama senin bunu pazarlamayla ilgili bir bilgin yoktur.
işte bugün evet, evet, aynen öyle.
Ama orası hepsi açısından çok büyük bir pazarlama alanıdır. Yani çok güzel ve üstelik de bina çok güzel.
Ay, kesinlikle, evet.
Yani Kıbrıs kültürünü yansıtan, düşünün siz.
Tarih kokuyor.
Aynen öyle. Çok güzel de yani restore edildi. Özge Özbekoğlu tarafından restore edildi.
Evet, evet, evet.
Yanlışım yoksa şey yapmayayım yani yanlış bir bilgi vermeyeyim.
Yok doğru, evet, iç mimarlığını Özge Hanım yaptı.
Yani aynen öyle. Gayet şık, gayet güzel. Yani tavanı bile tam tamamlanmadı dediydi o gün Özge, yanlışım yoksa. Tam dedi şey yapmadım dedi.
Yok.
Öyle bile şahane oldu.
Evet.
Ve bir kere çok sıcaklığı var. Memleketi yansıdır. Yani buradaki insanları yansıdır.
Kesinlikle.
Sarı taştır. Ben çok yakıştırırım sarı taşı.
Evet, evet.
Sarı taştır ve herkesin orada yani bir kazanç kapısı sağlaması ve buna da GİKAD'ın, yani kadınlara yönelik bir derneğin
Evet.
Ön ayak olması.
Kesinlikle bence çok güzel bir şey yani gurur verici bir şey.
Evet, evet. Çok gurur verici.
Çünkü kadınlar için yapılmış bir şey ve yani bu dernek onlar için ve onlara yönelik yapılmış bir şey ve bu onların hem kazanç sağlamalarını hem de kendileriyle ilgili şeyleri sattıklarında düşünün siz olacakları yani mutlu olmalarını sağlayan bir yer.
Evet. Hem o hem de ekonomiye de aslında döngünün içerisine girecek.
Tabii, tabii. Bize de kolaylık. Ben nereden bileyim Lefke'nin bilmem ne köyünde işte kadın bir şey yapar ama benim Lefkoşa'da haberim yok bundan.
İşte bakın onu söylüyorum. Bugün tanıştığım bayan Çamlıbel'de yani ve arkadaşlarıyla hani bir kişi değil, bilmiyorum kaç kişi olduklarını ama başka bir arkadaşı daha varmış. Boş, boş vakitlerini değerlendiriyorlar ve üretiyorlar.
Ne güzel.
Dedim ki bu ürettiğiniz size mutfak masrafına katkı olabilir.
Ne güzel. Tabii.
Yani bunu satabilirsiniz, bir para kazanabilirsiniz. Yani çok...
Köyün dedikodusunu da yapabilirlerdi mesela. <laughs> Düşünsene evde oturup da. Yani ama onlar üretmeyi tercih etmişler.
Evet ama onun yerine evet üretmeyi tercih ettiler ve gerçekten gösterdiğim zaman resmi ne demek istediğimi anlayacaksın.
Ne güzel bir şey.
Çok doğal ve
Çok güzel. Kesin alırım ben o zaman. Çünkü benim 4 tane vardı işlerinde. Hepsi gitti, pelt.
evet, evet. Zaten bir de hani onların dönemleri var.
Onun için
Şu anda anladığım kadarıyla mesela hepsi benim evde 2-3 tane var. Onlar hep uzun zamandır yeşildi. Şimdi çiçek vermeye başladı ama kısa bir süre.
yok, benim kuru bir dal kaldı canım hepsinde. O yüzden ben alabilirim. Öyle renklensin diye ofisim.
Evet, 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 aynen. Göstereceğim resmi sana.
Ya bu da şeye çok güzeldir ha.
İletişim de vereceğim.
Ben yani şuna inanırım. İşte deriz ya kadına işte şey vardır. Ne dedik, cinsiyet ayrımcılığı şu bu.
Evet.
Yani aslında kadına en büyük ambargoyu koyan da kadındır ha.
Evet.
Yani bu bir gerçektir. Ben ona çok inanıyorum. Yani normalde mesela destekleyeceği insanları bile insanlar aman daha başarılı olmasın.
Evet. Ama işte GİKAD bunu yok etti, bertaraf etti ve herkes harmoni içerisinde bir ortak paydada buluştu.
Ha, aynen öyle. Aynen öyle. Kesinlikle.
Tabii ki daha önce dışarıda seninle de konuştuğumuz gibi İçim Hanım'ın, sevgili başkanın, evet,
Yani bence çok büyük bir etkisi var bunda. Dışarıda da söyledim sana. Yani İçim Hanım, yani herkes öyle. Şimdi isim isim sayamayacağım.
yok tabii ki,
Ama özellikle hani dernek başkanı olması açısından onunla ilgili söylemem gerekirse bence İçim Hanım çok toparlayıcı ve onları bir araya toplayıcı.
evet, evet,
Böyle bir anne şefkatiyle de aynı zamanda kucaklayıcı.
evet, evet,
O yüzden de dernekle ilgili çok sıcaktır herkesin fikri ve düşüncesi.
evet, evet,
Yani dediğim gibi bu da çocuğu oldu işte GİKAD'ın.
evet, aynen öyle. Benim için de tabii büyük gurur. Tabii ki seni tanıyordum ama iş tarafı, işte bu tarafta da hani sohbetimiz olmamıştı daha önce.
Aynen.
Ben de bu program vasıtasıyla çok değerli üyelerinizle tanışıyorum. Bu da benim için gurur verici bir olay.
Teşekkür ederiz efendim. Ben herkes adına o zaman onörü oldum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet, birazcık da hani programdan önce konuştuğumuz iş yaşamı, ev, çoluk, çocuk, hani bunlara da birazcık değinelim istersen.
Tabii ki mesela
Zor
yani bir zorluğu vardı. Gerçi şimdi benim için artık o zorluk birazcık azaldı, büyüdü.
büyüdükleri için.
Yani biri dediğim gibi 19, biri 17 yaşında. Yani hani birebir onlarla zaman tabii ki geçirmem hala daha çok önemli de şimdi yani 2 yaşında, 3 yaşında bir çocuğa hani ayırdığınız vakitle 19 yaşında, zaten 19 yaşındaki 17 yaşındaki benimle olmak istemiyor şu anda.
Tabii ki.
O yüzden <laughs> yapabilecek bir şeyim yok. <laughs> Hissettim de yalvarmama rağmen <laughs> beni isteyen yok. O yüzden daha rahatım şimdi. Ama geçmişi düşündüğümde mesela aslında bu memlekette kadınlara yönelik, sadece kadınlara yönelik ilk spor salonunu açan benim.
Öyle mi?
Evet. Ama maalesef o dönemde çok destek görmedim. Çünkü bu da adanın bir kısır döngüsüdür bence. Çünkü belli başlı böyle bilindik bir şeyleri destekleyip hani onun haricindekilerini çok görmemeye, yani görmezlikten gelmeye açık bir toplumuz biz. Yani mesela o dönemde de yapılmamış bir şeydi ve yoktu. Yani adada ilk ve tekti.
10 sene,
2011.
ta 12 sene önce.
Ya 2011. Çok da özen göstererek, çok da değer vererek açtık ama çok ilgi görmedi o dönemde. Hani bir iki sene daha böyle bir çabalasak da asılsaydık şimdi çok daha farklı bir yönde olacaktı.
Hı hı. Evet.
Çünkü fitness korkunç bir noktada.
Patlama yaşadı.
Aynen öyle patlama yaşadı. Ama dediğim gibi çok böyle şey yapmadı.
O zaman anladığım kadarıyla yani insanların bakışları da daha farklıydı. Yani işte para verip spora mı gidilir modundaydı belki insanlar.
Olabilir, doğrudur. Olabilir. Sadece kadınlara yönelik olmasa hani bizim memleketimizde çok da kadın erkek olmadığı için aynen öyle, onun da büyük bir etkisi var.
Ayrım olmadığı için belki.
O dönemde benim çocuklarım küçüktü Alev.
Hı hı.
O dönemde çok zorlandım.
Tahmin ediyorum.
Gerçekten zordu. Çünkü çalışma saati çok uzundu. Bir de benim çocuklarım çok alışkındırlar benim yaptığım yemeğe.
Yemeğe. Hı.
Pasta da dahil olmak üzere doğum gününde mesela herkes dışarıdan alır değil mi? Benimkiler hayır, ben yapacağım o pastayı. O modda oldukları için çalışan bir annenin en büyük handikapıdır.
Evet.
En büyük yetersizlik hissidir. Bunu yapıyorum ama burada da acaba eksik ne bıraktım ben onlarla ilgili diye. Yani bu bir annenin, erkekleri de yoktur böyle bir şey.
Evet.
Yani üzgünüm ama ha evet, anneliğin verdiği bir şey, kadınlarda var bu.
Anneliğin verdiği bir...
Yani bir şey yapıyoruz ama bu taraftan da eksik bıraktığımız ne var diye. Yani panikliyoruz aynı zamanda.
Evet, evet. Yani içgüdüsel bir...
Ama maalesef kimse. Aynen öyle. O dönemde zorlanırdım ama şu anda Daha şeyim, daha rahatım. Dediğim gibi çocuklar büyüdü. Bir de daha programlıyım. Yaş artık bir şeyi geçtikten sonra <laughs> programlamayı daha iyi öğreniyorsun yani zaman programlamasını.
Yok canım, <laughs> hiç. Evet, evet.
O yüzden şu anda daha dediğim gibi rahatım. İşte GİKAD'la ilgili bir şey olduğunda mesela Çalıştay vardı geçen aylarda.
Hı hı, hı hı. Onu soracaktım. Çünkü Cuma günde yanılmıyorsam Çalıştay'ın sonuç bildirgesi yayınlanacak.
Evet. Hı hı.
Biraz da ondan, o Çalıştay kadınlarla alakalı bir çalıştaydı galiba.
Evet, Siyaset ve Kadın adlı bir çalıştaydı.
Hı.
Şimdi orada da gruplara ayrıldık biz. Şanslıydım çünkü çok değerli iki kadının arasındaydım. Evet, Emine Dizdarlı ilk ombudsman, kadın ombudsmanımız.
Ombudsman, kadın ombudsmanımız.
Bir de ilk bakanımız Onur Borman vardı.
Onur Hanım çok, evet.
Çok yani inanılmaz keyif aldım.
İlk kadın müsteşar, ilk kadın bakan, birçok ilkler.
Yani aynen öyle. Bakın o, ben özellikle sordum o gün ona. Ne yaşadınız? Yani o noktaya gelirken ne gibi bir zorlukla karşı karşıya kaldınız diye sordum özellikle. Ne dedi? Çok da ben hani sınava girdim dedi. <laughs> Sınavda dedi birinci geldim dedi. Ben girdim dedi. Yani bu kadar basit. Ama Emine Hanım mesela oldu dedi yani kadındır yapabilecek mi gibisinden.
Evet. Öyle mi?
Evet, karşılaştım dedi böyle şeylerle. Ama ikisi de yani böyle dinlediğimde müthiş keyif aldım. Özellikle böyle can kulağıyla dinledim onlar. Çok zevk aldım. Siyasette kadın kolay mı? Değil. Neden? Çünkü biz duygusalız yani. Erkeklere göre biraz daha duygusalız, anacıyız, olaylara daha farklı bakıyoruz. Bu da siyasi açıdan da kadınlara bir şeylik, bana göre zayıflık değil ama bazılarına göre zayıflık gibi görünür. Çünkü şimdi söyleyemeyeceğim, hani siyasi olduğu için bir şey söylemeyeyim. Hani eleştirilen kadınlar verdikleri kararlar ya da yaptıkları yorumlarla ilgili.
Hı hı.
Acaba erkek olsaydı eleştirilir miydi?
Hı.
Onu söylediğinde mesela.
Çalıştay'ın ana teması buydu.
Yani tabii ki siyasetin içinde kadın nedir, kadının yaşadığı zorluklar nedir? Genel olarak konuşuldu zaten. Yani siyasette, hayatta, genel açıda da yani kadın figürünün yaşadığı zorluklar da orada tartışılan ya da yaşamakta olduğu zorluklar ya da avantaj olarak görülebilecekler.
Sonuç bildirgesini dört gözle bekliyorum aslında.
İşte Cuma gün dedik. Cuma gün sanayi odası sanırım burada saat 3'te görüşeceğiz orada zaten.
Cuma gün saat 3'te. Evet, saat 3'te. Evet, evet. <laughs> Görüşeceğiz orada.
Görüşeceğiz.
Evet. Bizim aslında bir GİKAD'ın tanıtım filmi var.
Hı hı.
İstersen bir 4 dakikalık falan biraz tanıtım filmine göz gezdirelim.
Tabii.
Sonra GİKAD'dan devam edelim.
Memnuniyet. Memnuniyetle.
De işbirliği yapar.
Yaşadığımız coğrafyada sözünün eri olanların yanında sözünün kadını olanların da var olduğu gerçeğini gözler önüne sermek için evrensel değerleri, demokrasiyi, sivil toplumu ve laik hukuk devleti anlayışını merkeze koyarak yola çıkan Girişimci İş Kadınları Derneği bu amaçlı yolculuğunu değişime ve gelişime liderlik eden bir kuruluş olma vizyonuyla sürdürüyor. Kurulduğu günden beri Karpaz'dan Yeşilırmak'a, ülkenin dört bir yanında kadınların ekonomik ve sosyal hayatlarına dokunmayı, onlara eğitim, istihdam, güçlenme ve ilerleme olanağı sağlamak için çalışmalarını sürdüren GİKAD, kendi bünyesinde oluşturduğu GİKAD Akademi ve GİKA-KOP isimli alt kuruluşlarıyla sivil toplum kuruluşu anlayışına başka bir boyut kazandırmak adına canla başla çalışıyor. Ana bünyesinde çevreden tarıma, sağlıktan eğitime pek çok projeye imza atan GİKAD, sürdürülebilir bir çevre için ülkemizin en yaşamsal sorunu haline dönüşmüş yok olan ormanlarımıza yönelik düzenlediği etkinliklerle çevreye, doğaya ve insana olan saygısını ve sorumluluğunu gözler önüne seriyor. GİKAD bünyesi altında kurulan GİKAD Akademi ile kadınların toplumsal ve ekonomik konumlarının güçlenmesi ve ekonomik kalkınmada aktif rol almasını amaçlayan Kız Kardeşim Projesi, kadınların eğitimlerine katkı sağlamak amacıyla düzenlenen okuma yazma, yabancı dil ve mesleki kurslar, Kıbrıs Türk kadınının her alanda olduğu gibi siyasette de hak ettiği noktaya ulaşabilmesi için düşünülen Siyaset Okulu Projesi ve kadına karşı her gün artarak devam eden şiddete karşı farkındalık yaratmak amacıyla düzenlediği etkinliklerle kadınların hayatına dokunmaya devam ediyor. GİKAD'ın atmış olduğu en önemli adımlardan biri olan üretimden kopmuş, imkanı bulunmayan girişimci ruha sahip kadınların üretmelerine, ürettiklerini satmalarına ve ürettiklerinin karşılığını almalarına büyük katkı yapmaya başlayan GİKA-KOP her gün büyümeye, gelişmeye ve daha çok kadını üretime kazandırmayı sürdürüyor. Büyük projeler için büyük işbirliklerinin olmazsa olmaz olduğu fikrine bağlı olan GİKAD, ülkemizde bulunan siyasi iktidarlar ve muhalefetle, yerel yönetimlerle, sivil toplum kuruluşlarıyla, ülkemizin önde gelen eğitim kurumlarıyla, gerekse yurt dışında bulunan konuya paydaş örgütlerle tüm projelerinde işbirliği yaparak büyük ve evrensel bir aile olma yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Kurulduğu günden bugüne daha bir yıl gibi çok kısa bir süre geçmesine karşın yüzlerce kadının hayatına dokunmayı ve onlarca sosyal sorumluluk projesine imza atmayı başaran GİKAD, emeklerinin karşılığı olan ödüllere ve övgülere layık olabilmek adına kadınlarla geleceğe yürümeye devam ediyor.
Atatürk'ün çok değer verdiğimiz bir özdeyişiyle yola çıktık. Kadınlarını geride bırakan toplum geri kalmaya mahkumdur. İşte biz de Kıbrıs Türk kadınını ileriye taşıyacak bir güç olmak için tek yürek olduk, yola çıktık. Hepimiz sözünün kadınıyız ve kadın olmaya devam edeceğiz.
Ne kadar güzel söylemiş İçim Hanım. Hepimiz sözünün kadınıyız.
Aynen öyle. Orada bir söylediği bir şeye de kusura bakma sözünü keseceğim.
Çok
Hani şey diyor ya aile. Aslında insanların bir topluma, toplumda olmasının, o toplumu sevmesinin, o toplumu istemesinin sebebi aidiyet duygusudur.
Evet.
Yani burada da insanlar, burada da kadınlarımıza verilen aslında bir aidiyet duygusudur baktığınızda. O yüzden yani şimdi bu gene hep geneldir böyle, yani kimse tek başına bakmayın siz hani var olmak ister, evet görünmek ister ama yine de içten içe o aile bizim yani kültürümüzde var bu aile bağı.
Eksik olan bir şeydi bu bizde sanırım. Evet.
O yüzden hani orada o bağı kurdukları için daha da bir zevkle ve şevkle çalışıyor herkes.
Evet.
Yani o da çok önemli, onu söylemek istedim.
Evet, evet, kesinlikle katılıyorum. Onu hissediyorum zaten. Yani senden önce gelen konuklarımızda da hissettim. O bağlılık, o gurur, yani çok güzel bir şeyin bir üyesi, bir parçası olmak.
Hı hı. Kesinlikle.
İşte dediğim gibi ucundan azıcık ben de <laughs> ben de sizlerle gurur duyuyorum.
Yok canım, ne demek. Biz zaten bu taraftan <laughs> teşekkürler, sağ olasın.
Evet.
İnşaat sektöründen bahsedeyim biraz sana. Bu ara çok bir canlılık var.
Tamam. Tamam.
<laughs> Bu ara çok büyük bir canlılık var böyle.
<laughs>
Türkiye'den, yabancılardan çok büyük bir adamıza talep var.
Talep.
İnanılmaz talep var. İnşallah güzel yönde gelişir. İnşallah bozmadan, kırmadan, dökmeden olur her şey. Bunda da tabii kadınların katkısı büyük.
Evet.
Ben ona çok inanıyorum. Biz daha detaycı, daha titiziz bazı konularda.
Evet.
O yüzden de hani inşaat sektöründe kadın şu anda aklıma gelen mesela Özyalçınlar var, iki kardeş.
Evet.
Yani direkt onlar geldi aklıma.
Yağmurlar. Evet.
Evet.
Çok takdir ederim ben. Ben mesela birini sevmesem de karakter olarak eğer yaptığı gerçekten başarılıysa, ha burada şimdi yanlış anlaşılıp da hani sevmezdim de söyledim gibi değil hiç ha.
Yok, hayır, evet.
Sevmesem de yaptığı eğer başarılıysa ben takdir etmeyi çok severim.
Tabii.
Özellikle de zevk alırım bunu bir kadın, bir insan başarılı bir şey yaptığında, yani burada ayrım yapmayacağım çünkü yaparsam ben de cinsiyet ayrımcılığı yapmış olacağım.
Evet, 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 evet.
Erkek ya da kadın başarılı yapılan her şeyin desteklenmesi taraftarıyım ben.
Kesinlikle katılıyorum.
O verilen emeğin hakkını herkes alsın.
Evet.
Ben ona inanıyorum. Yani kıskanma şey, gıpta edelim, beğenelim, tebrik edelim. Biz bu toplumda biraz da başkalarını da alkışlamayı da öğrenelim. Yani hep bana hep banacılıktan birazcık uzaklaşalım. Yani kadın veyahut da erkek başarılı her şeyi alkışlayalım. O yüzden inşaat sektöründe de diyorum ki kadınlar detaycılıklarından dolayı organizasyon yeteneklerinden.
Bir tık bir fark yaratıyorlar.
Yani bence daha evet var. Bana göre var. Bunu da bir ekleyelim araya dedim.
Yani güzel bir haber verdin aslında bize. Eğer hareketlenme varsa bu da ekonomiye sıcak para girişi demek olacak.
Tabii. Şeyden yalnız ben hiç hoşnut değilim. Facebook'ta mesela sen bir proje yaptın. Güzel bir şey yapıldı.
Sosyal medya diyelim biz ona.
Sosyal medyada paylaşıldı. Yani çok sevdiğim Dövec'in satın alma müdürü var, ya satış müdürü Burcu Hanım var mesela. Çok güzel bir şey yaptı. Bu da paylaşıldı mesela. Hemen altına kötü yorumlar. Yahu yapmayın. Neden yaparsınız bu negatif yorumları altına? Yapmayın ya negatif yorumu. Bakın ne güzel. Kim isterse satmış olsun. Adaya bir şey girdi günün sonunda. Adaya geliyor bunlar. Yani bizim adamızdır görünen. Ha nedir? İnşaat açısından da düzgün yapılsın, altyapısı iyi olsun, şusu olsun. Onda hemfikirim herkes.
Özellikle bu yaşadığımız 6 Şubat'tan sonra daha da hassas olmak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama yani güzel yorum yapalım.
Evet.
Bir de bilmedikleri şeylere de böyle burunlarını sokanlar var. Ve anlamazlar etmezler. Fotoğraflardan işte bu eğriydi, bunun köşesi bilmem neydi, inşaatlarla ilgili. Ve bilmedik şeylere de cevap vermez. Yani yazmasın insanlar her şeyin altına. Güzel yorum yapsınlar. Güzellik veren güzellik bulur efendim.
Evet, evet.
Hiçbir şeyi kötü göstererek sen iyi olamam zaten bu taraftan.
Evet.
Onu da ekleyeyim. <laughs> Fırsat bulmuşken.
<laughs> Peki. <laughs> Yok haklı yani tabii ki kötülemekle olacak bir şey değil.
Ya kötü yorumdan hiçbir şey de iyi olmaz.
Kimse
Hadi hep beraber oturalım, bütün gün saydıralım siyasilerin beğenmediğimiz şeyleri.
ama negatif enerji yaratmanın bir anlamı yok.
Hani hem negatif enerji hem de düzelecek mi orada yazdığımda ben?
<laughs> Evet, yok, hayır, hayır, evet.
Hayır.
Sosyal medyada birazcık tabii olabiliyor böyle karmaşık durumlar.
Aynen öyle.
Artık.
Yani buradan işte öyle biz de sohbet ediyoruz zaten.
<laughs> Evet, aynen.
Özellikle kadınlar için söylüyorum. Güzel yorumlar yapalım birbirimize.
Güzel, evet, aynen. Hem cinslerimizi destekleyen yorumlarda sizlerden bekliyoruz.
Evet. Evet.
Evet Ceyda'cığım, eklemek istediğin başka bir konu var mı acaba?
Beni çağırdığın için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğin için.
Güzel bir sohbet oldu. Dediğim gibi güzel yorumlar yapalım. Birbirimizi güzel yönde destekleyelim.
Evet.
İstasyonumuzdan bol bol alışveriş yapalım.
Evet.
Buradan yapılan kadınlarımızı destekleyelim.
Kadınlarımızı destekleyelim.
Her yerden yapalım ama oradan da yapalım bir miktar.
Tabii ki. Özellikle yurt dışına gideceksek, yurt dışından misafirimiz gelmişse,
Kesinlikle hediyelerimiz Lefkara olsun, o olsun, orada yapılan lapta işi olsun.
lapta işi, lalelerimiz.
Evet, aynen öyle. Kesinlikle sestalarımız olsun. Yani onları destekleyelim. İstasyondan alışveriş edelim.
Evet.
Kadınlarımızı destekleyelim. Özellikle de köyde hani çok bir geliri olmayan, bir şeyler yapmak isteyen, aşkla onları destekleyince onları daha da çok şevklendirelim, onore edelim, daha çok şey yapılsın.
El emeği göz nuruyla, evet. Onore ederiz tabii ki. Daha çok üretmelerine teşvik ederiz.
Kesinlikle birlik olalım. Güzel, dediğim gibi güzel düşüncelerinden birbirimizi destekleyelim.
Evet. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, bu akşam da programımızın sonuna geldik. Güzel bir sohbet oldu. Ceyda Hanım'a tekrardan teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni bir konuk, yeni bir konuyla görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Girişimci Kadınlar, Kıbrıs Türk Girişimci Kadınlar Derneği'nin katkılarıyla yayınlanmıştır.